Tarihin tozlu sayfalarını araladığımızda adını duyunca bile imparatorlukların titrediği, Tanrının kırbacı olarak anılan bir lider karşımıza çıkar, Attila. Peki, Avrupa'yı dize getiren bu efsanevi Hun hükümdarı gerçekte kimdi? Sadece acımasız bir fatih miydi, yoksa bundan çok daha fazlası mı? Gelin, bugün hep birlikte Bozkır'ın kalbinden doğup Roma'nın kapılarına dayanan bu büyük liderin, Attila'nın hikayesine doğru bir yolculuğa çıkalım. Attila'nın erken yaşamı hakkında bildiklerimiz aslında oldukça sınırlı. Yaklaşık olarak dört yüz altı yılında bugünkü Macaristan topraklarına yakın bir bölgede Tuna Nehri civarında dünyaya geldiği tahmin ediliyor. O, bir prens olarak doğmuştu. Babası Muncuk, Hun İmparatorluğu'nun soylu liderlerinden biriydi. Amcası Rua ise o dönemin en güçlü Hun hükümdarıydı. Attila, kardeşi Bleda ile birlikte sarayda büyüdü. Burada sadece bir savaşçı olarak değil, aynı zamanda bir lider olarak da yetiştirildi. Binicilikte, okçulukta ustalaştı. Farklı dilleri öğrendi, diplomasi sanatının inceliklerini kavradı. Genç yaşından itibaren Hunların geleneklerine, savaş taktiklerine ve yönetim anlayışına hakim oldu. Bu eğitim, gelecekte devralacağı imparatorluğu yönetmesi için onu hazırlayan temel taşlarıydı. dört yüz otuz dört yılında amcası Rua'nın vefatıyla Hun İmparatorluğu'nun yönetimi Attila ve kardeşi Bleda'ya geçti. İki kardeş, on bir yıl boyunca imparatorluğu birlikte yönettiler. Bu dönemde güçlerini birleştirerek Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans üzerinde büyük bir baskı kurdular. Bizans'ı kendilerine vergi ödemeye mecbur bırakan Margus Antlaşması'nı imzalattılar. Bu antlaşma, Hunların askeri ve siyasi gücünün ne kadar arttığını açıkça gösteriyordu. Ancak iki kardeş arasındaki bu ortak yönetim dört yüz kırk beş yılında gizemli bir şekilde sona erdi. Tarihi kaynaklar Bleda'nın bir av sırasında öldüğünü yazar. Kimi tarihçiler bunun bir kaza olduğunu söylerken, birçoğu Attila'nın tek başına hüküm sürmek için kardeşini ortadan kaldırdığını iddia eder. Kesin olan şu ki, dört yüz kırk beş yılından sonra Attila, Hun İmparatorluğu'nun tek ve mutlak hükümdarı oldu. Artık tüm güç onun ellerindeydi ve gözünü daha büyük hedeflere dikmişti. Attila'nın tek başına liderliği devralmasıyla birlikte Hun İmparatorluğu, tarihinin en parlak ve en korkulan dönemine girdi. Attila, ilk olarak ordusunu yeniden düzenledi. Disiplinli, hızlı ve son derece hareketli bir askeri güç yarattı. Ordusunun temelini at üzerinde inanılmaz bir maharetle ok kullanabilen süvariler oluşturuyordu. Bu orduyla birlikte Attila, Balkanlar üzerinden Doğu Roma İmparatorluğu'na karşı büyük bir sefere çıktı. Sırbistan, Bulgaristan ve Yunanistan'daki yetmişten fazla şehri yerle bir etti.
Bizans ordularını defalarca mağlup etti. Konstantinopolis, yani bugünkü İstanbul'un surları önlerine kadar dayandı. Şehri kuşattı ancak alamadı. Yine de bu sefer Bizans İmparatoru da Gonu, Theodosius'u dize getirmeye yetti. Bizans, daha ağır şartlar içeren yeni bir barış antlaşması imzalamak ve ödediği yıllık vergiyi üç katına çıkarmak zorunda kaldı. Bu zafer, Attila'nın adını tüm Avrupa'ya Tanrının Kırbacı olarak duyuracaktı. Çünkü Avrupalılar, onun bu yıkıcı gücünün, günahkar Hristiyanları cezalandırmak için Tanrı tarafından gönderildiğine inanıyorlardı. Gözünü batıya diken Attila için aradığı bahane çok geçmeden ayağına geldi. Batı Roma İmparatoru Detri, Valentinianus'un kız kardeşi Honoria, zorla evlendirilmek istendiği bir senatörden kurtulmak için gizlice Attila'ya bir yüzük göndererek ondan yardım istedi. Attila bu durumu bir evlilik teklifi olarak yorumladı ve çeyiz olarak da Batı Roma İmparatorluğu'nun yarısını talep etti. Hem tabii ki bu isteği reddedildi. İşte bu olay, Attila'nın meşhur Galya seferini başlatması için mükemmel bir gerekçe oldu. dört yüz elli bir yılında yüz binlerce kişilik devasa bir orduyla Ren Nehri'ni geçen Attila, bugünkü Fransa topraklarına girdi. Metz, Reims gibi birçok şehri ele geçirdi ve Orleans şehrini kuşattı. Ancak bu kez karşısında farklı bir rakip vardı. Batı Roma'nın yetenekli komutanı Aetius, Attila'yı durdurmak için o zamana kadar birbirine düşman olan Vizigotlar ve Franklar gibi Cermen kabileleriyle büyük bir ittifak kurmuştu. İki devasa ordu, Katalon Ovası'nda tarihin en kanlı savaşlarından birinde karşı karşıya geldi. Savaşın sonucu kesin bir galip ortaya çıkarmasa da her iki taraf da inanılmaz kayıplar verdi. Attila, ordusunun daha fazla yıpranmasını istemeyerek geri çekilme kararı aldı. Bu savaş, Attila'nın yenilmezlik efsanesine ilk gölgenin düştüğü an olarak tarihe geçti. Ancak o, pes etmemişti. Galya'dan istediğini tam olarak alamayan Attila, bir yıl sonra dört yüz elli ikide bu kez doğrudan Roma'yı hedef aldı. Alpleri aşarak İtalya'ya girdi. Aquileia, Milano, Padova gibi Kuzey İtalya'nın zengin şehirlerini bir bir ele geçirdi. Roma'ya giden tüm yollar artık açıktı ve ebedi şehir büyük bir panik içindeydi. Tam bu sırada Papa Pari Leo önderliğindeki bir heyet, Attila'nın karargahına gelerek ondan Roma'yı bağışlamasını istedi. Tarihin en gizemli anlarından biri burada yaşandı. Yapılan görüşmelerin ardından Attila, kimsenin beklemediği bir karar alarak Roma'yı fethetmekten vazgeçti ve ordusuyla birlikte geri çekildi. Neden geri döndü? Papa'nın ikna gücü mü etkili oldu? Ordusunda baş gösteren salgın hastalıklar ve ikmal sorunları mı onu zorladı? Yoksa Doğu Roma'dan gelen yeni bir saldırı tehdidi mi vardı? Bu soruların kesin cevabı bugün bile tam olarak bilinmiyor. Ancak sebep ne olursa olsun Attila Roma'yı bağışlamıştı.
İtalya seferinden döndükten bir yıl sonra dört yüz elli üçte Attila yeni bir evliliğe hazırlanıyordu. Germen kabilesinden Ildiko adında genç bir kadınla evlendiği düğün gecesinin sabahında yatağında ölü bulundu. Ölüm nedeni tam olarak aydınlatılamadı. En yaygın kabul gören teori, aşırı alkol aldıktan sonra yaşadığı burun kanaması sonucu uykusunda boğulduğu yönünde. Ancak bir suikasta kurban gittiğine dair söylentiler de her zaman var oldu. Efsaneye göre en sadık savaşçıları onun için yas tutarken saçlarını kesip yüzlerini kılıçlarıyla çizdiler. Çünkü en büyük savaşçı için gözyaşıyla değil, kanla ağlanmalıydı. Cenazesi iç içe geçmiş altından, gümüşten ve demirden yapılmış üç katlı bir tabuta konuldu. Altın, fethettiği topraklardan aldığı ganimetleri. Gümüş, imparatorluğunun zenginliğini, demir ise düşmanlarını yenen gücünü simgeliyordu. Mezarının yeri asla bulunamasın diye cenaze törenine katılan herkesin öldürüldüğü ve mezarının bir nehir yatağının altına gizlendiği rivayet edilir. Attila'nın mezarı bugün hala tarihin en büyük sırlarından biridir. Attila'nın ani ölümü, kurduğu devasa imparatorluk için sonun başlangıcı oldu. Onun karizması ve liderliğiyle bir arada duran Hun İmparatorluğu, oğulları arasında çıkan taht kavgaları nedeniyle hızla zayıfladı. Bu otorite boşluğundan faydalanan Ostrogotlar ve Gepitler gibi tabii kavimler isyan ettiler. yüz altmış dörtteki Nedao Muharebesi'nde alınan ağır yenilgi, Hunların Avrupa'daki hakimiyetine büyük ölçüde son verdi. Kısa bir süre içinde imparatorluk dağıldı ve Hunlar tarih sahnesinden çekildi. Geriye Avrupa'nın hafızasına kazınan Tanrının Kırbacı efsanesi ve adıyla anılan bir çağ kaldı. Peki Attila'yı nasıl hatırlamalıyız? Batılı kaynaklar onu genellikle medeniyet düşmanı, barbar ve acımasız bir yıkıcı olarak tasvir eder. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. O, dağınık bozkır kabilelerini tek bir bayrak altında toplayan dahi bir liderdi. Adaletli bir hükümdar olduğuna, sözüne sadık kaldığına ve halkına karşı cömert davrandığına dair kayıtlar da mevcut. Disiplinli, zeki bir stratejist ve farklı kültürlere karşı hoşgörülüydü. Aslında o, kendi çağının bir lideriydi. Gücün ve ayakta kalma mücadelesinin her şey demek olduğu bir dönemin ürünüydü. Attila sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda kısa ömrüne koskoca bir imparatorluk sığdırmış, tarihin Bozkır'ın kalbinden yükselip Avrupa'yı titreten bu büyük liderin hikayesi, gücün, liderliğin ve kaderin ne kadar iç içe geçtiğini bize bir kez daha hatırlatıyor. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Attila hakkındaki düşüncelerinizi ve sizin bildiğiniz farklı detayları yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Tarihin gizemli sayfalarında yeni yolculuklara çıkmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.